Peki Murat Övüç'le devam edelim.
Ah!
Sever misin Murat Övüç?
Ben Murat Övüç'ü severdim. Hatta onun makyajını yaparak video çekmiştim.
Bu makyajı.
Evet, ben falan yapmıştım. Çok da böyle överek konuşmuştum. Sonra
Orijinalinde ben var değil mi onun? Yani yoksa ha yapıyor mu?
yani böyle ben, o da sahne makyaj yapıyor bazen.
Sahne. Tamam.
Ben de onun bir sahne makyajını almıştım. Böyle aynı göz makyajını falan yapmıştım. Benim böyle bir içeriğim vardı bir dönem Jazz. O zaman seviyorum diye konuşmuştum. Sonra tanıdıkça fikrim birazcık kırıldı ona karşı.
Neden?
E, böyle mesajları falan ortaya çıktı o dönem. E işte şey diyordu, Türk halkı salaktır, onu onları iyi kullanacaksınız falan filan gibi.
Allah Allah.
Ama bu hani olabilir, kendi arkadaşına o dakika bir şey söyleyebilirsin diyen mi ifşalandı?
Hı.
Yani onun özel yazışmaları ifşalandı. Anlık herkes her şeyi söyleyebilir. Ben de sana bir şey söyleyebilirim. Bu bizim, hani bu bizim ikimiz, evet ikimizin konuşmasıdır.
Ama ben ifşa etmem. Özel yazışma.
Ama sen bunu ifşalarsan ben yanarım gibi düşün.
Doğru, doğru.
O yüzden olabilir, insanlık hali. O dakika bir şey olmuştur.
İyi arkadaş seçmek gerekiyormuş demek ya.
Çok önemli.
Çok doğru. Şimdi yeni haber şu, istersen haberi aktaralım.
Tabii.
Ondan sonra yorumlarını merak ediyorum. Hatta videolar da var. Ben Murat Övüç'ü ilk önce sosyal medya fenomeni olarak tanıdım. En azından onu söyleyeyim. Ondan sonra şarkıcı kimliğini gördüm. Bayağı kadınlar matinesinde çok aranan bir e, ses sanatçısı diyelim.
Evet.
Şimdi hikaye şu. Paylaşımlarıyla zaman zaman gündeme gelen sosyal medya fenomeni Murat Övüç, katıldığı bir davette şarkı söylediği sırada fotoğraf çektirmek isteyen bir hayranına daha ilk şarkı ama diyerek bağırmış. Hayranı geri çekilirken Övüç sinirli bir şekilde elbisesini düzelterek sahneye geri dönmüş. Bu durum sosyal medyada gündem olurken görüntüler binlerce kez izlenmiş ki biz de paylaşacağız. İnsanlara yaptığı yardımları sosyal medya hesabında sık sık paylaşan Murat Övüç'ün bu hali kendiyle çeliştiği yönünde eleştiriler almış. İstersen ilk videoya bir bakalım.
Ben görünce şaşırdım.
Ya ilk şarkım, ilk şarkım daha. Güzel güzel. Yani onun vücut diline yakışmış. Sen ne diyorsun bilmiyorum ama. Huysuz zaten adam yani.
Yani evet, o, o zaten biraz da tanınması sert tavrıyla mesela ona mesaj atıyorlar. Diyorlar ki mesela Murat Bey işte görümcem kocamla kaçtı.
Hı.
Bu da çıkıyor.
Diyor. Hiç anlaşılmadı.
Yandın mı?
Ha.
Yanık Ayşe. Hani bu tarzıyla zaten. Hatta Netflix bile Murat Övüç'ün bir sözünü Netflix diye e, sesleniyor diye alıp şeyini account'una koymuştu. Doğru söyledim değil mi?
Evet. Bir hafif bir pelteklik var bildiğim kadarıyla konuşmasında.
Hani onun sözünü peltekliği var. Bir ara gerçekten ağzından ne çıkarsa ikonikleşiyordu. O kadar herkes seviyordu ama bazı görüntüler insanları soğuttu maalesef.
Ben şey videolarıyla tanıdım. Böyle kendini çekiyor ya. Bir de kendini ara gazı veriyor sürekli.
Evet.
Normal başlıyor abi konuşma. Gayet normal. Ondan sonra kendine gaz veriyor.
Alevleniyor.
Kendine gaz veriyor. Evet. Atıyorum bir küfürle bitiyor. Gayet hümanist başlıyor. Ama ondan sonra agresyonla bitiyor iş.
Aynen öyle.
Kendine gaz veren tiplerden yani.
Değişik. Yani şey hissediyorsun, bizi seviyor mu sevmiyor mu? Bizi seviyor mu sevmiyor mu?
Bilmiyorum.
Şimdi yani halk olarak, yani ben de bir izleyicisi, bir takipçisi olarak beni seviyor mu sevmiyor mu?
Bizi derken halkı.
Arada kalıyordum hep Murat'ta.
Belki bunu bende de hissediyorlar, bilmiyorum. Hani belki sende de hep o olabilir ama Murat'ta ne var işte? Şu görüntüyü görünce bu yardım eden adam bu adam mı diyorum.
Çok mu abartı bu görüntü? Birkaç görüntü daha izleyelim mi?
İzleyelim.
Çünkü bununla ilgili birkaç görüntü daha var. En azından toplu bir yorum yaparız. Buyurun lütfen. Eteğine mi bastı biri?
Eteğine basıldı.
Duvağa basıldı biraz.
Biraz
Çakacak ağzına gibi bir vücut dili yok mu? <laughs>
Sahne mi var?
Heh.
Çalın ona. Kim çalıyorsa. Hadi ben gidiyorum, ona çalın.
yine mi tripod?
Açılabilir miyiz? Açar mısınız?
Allah Allah. Aa, sahnede bambaşka bir adam.
Durum bu.
Bu kadar görmemiş.
Devleşiyor.
<laughs>
Devleşiyor. Yani sahnede devleşiyor. Onu fark ettim ben. Yani e, var mı yorumun başka?
Yani şöyle söyleyeceğim. Şimdi Murat Övüç çok yardım yapan bir adam. Özellikle linçleniyorsa sosyal medyada artık gündemi yok. Eskiden vardı. Gündemdeyken hemen ertesi günü oraya giderdi, buraya giderdi, bir sürü yardımlar yapardı. Bazen şey düşünüyordum. Hani bir elin verdiğini öteki el göstermeli mi, söylemeli mi? Bazen de şey diyorum, teşvik iyi bir şey.
İkinci de güzel. Birinci de güzel ama ikinci de güzel. Hani ben yapıyorum siz de yapın gibi bir şey de olabilir alt metin olarak. Bu da güzel.
Yani ben mesela benim...
Ben birinciyi yeğlerim ama ikinciye de hayır demem.
Evet, çünkü ben sokak hayvanlarına yardım ediyorum. Her gün yemek veriyorum. Ama haftada bir gün göstereyim ki diyorum. Teşvik olsun.
Bunda bir şey yok bence.
Heh, her gün göstermek belki yanlış anlaşılabilir diye korkuyorum.
Bunda bir şey yok. Evet.
Ama haftada bir, ayda bir iyidir diyorum. O yüzden yardımlarını göstermesini seviyorum. Ama senin demin bana kamera arkasında söylediğin bir şey vardı. Onu görmemiştim mesela.
Ne o? Sosyal medyada ha göstermesi mi? Hatta e, verdiği parayı zikretmesi de var.
Onu bir, bir anlatsana.
Ben geçen bir videosunu gördüm. Yeni midir eski midir bilmiyorum ama mutlaka sosyal medyada siz de takip etmişsinizdir. Bir kapı çalıyor. Ee, yani durumu çok iyi olmayan bir eve gidiyor. Hani onu görebiliyorsun fiziksel olarak, kapı çalıyor. Bir kadıncağız çıkıyor. Bazen elinde böyle market torbalarıyla, bazen de para yardımıyla gidiyor ama parayı da söylüyor. Kız diyor aç kapıyı falan. <laughs> Sana beş yüz lira veriyorum diyor.
beş yüz. Heh, diyor, harca gönlünce diye gidiyor. Ama şeyi de söylüyor.
İşte bu kötü.
Hani aslında onu bize söylüyor. Kadın çünkü onu sayınca beş yüz olduğunu görecek zaten. Ama onu bize söylüyor.
İşte o, o kötü.
Diyor ki ben beş yüz verdim diyor.
İşte bunları yaptığı için o kitleyi kaybetti.
Öyle mi ya?
Evet.
Asla boy ölçemem. Ee, Allah rahmet eylesin Seyfi Dursun, yani huysuz vircinimiz.
Biraz onu onu hissettim.
Evet, o, o tavır, o karakter durumu var.
O tavır var.
Yani huysuz vircin büyük bir stardı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Bak şu an herkes de olmaz.
Müthiş bir adamdı.
Tüylerim ürperdi.
Ama onda da ben bunu hissediyorum. Yani bir huysuzlukla bir atar diyorlar ya şimdi yeni nesil. Bir atarla falan seviliyor. Ya farkındaysan o bir şey dediği zaman kadınlar üstüne almıyor. Tam tersi gülüyorlar.
Gülüyorlar.
Hoşlarına gidiyor yani. Şey ilk hani bir daha ilk videoda şunu gördük. Ee, daha bismillah ilk parçayı söylüyorum kardeşim, ne fotoğrafı. Ama insanlar aslında oraya belki şarkıcılığından öte onlarla beraber olduğunu göstermek, fotoğraf çektirmek için de geliyorlar. Aslında bunu onu çok iyi biliyor.
Onu bildiği için zaten bunu yapıyor. Bir bakıyor, bir ilk sahnesinde bunu yapıyor, ikinci sahnesinde daha çok insan geliyor bunu duyan.
Biliyor tabii. Evet.
Eğleniyorlar. Bir de kadınlar matinesi kalmadı değil mi şu an bizim ülkemizde?
Kalmış.
E, Selin Ciğerci yapıyordu bunu bir ara.
Tamam.
Sonrasında bıraktı. Artık daha böyle ortamı değişti.
Bir şey diyeceğim, senin şarkı mı söylüyor?
Matine yapıyordu.
Yemin ederim.
Evet.
Vallahi mı?
Şarkı çıkardı Ebru Polat'la falan.
Ben hiç bilmiyordum. Vallahi mi?
Tabii.
Aa, bilmiyordum.
Aristokrat diye.
Aristokrat diye.
Evet.
Güzel mi?
E, dinletirim sana. Yüz, e, çıkışta dinletirim.
E, tamam, çıkışta dinlerim. Bilmiyordum. Benim cehaletim olsun.
E, tabii şarkı söylüyordu.
Allah Allah, şarkı söylüyor demek.
İki, iki tane, üç tane de klip çekti. Sonra e, şarkıcı kariyeri iyi gidemediği için onu bırakıp sosyal medya fenomeni oldu.
Şimdi tam isimleri hatırlamıyorum ama yıllarca şöyle bir şey oldu. İnsanlar Yeşilçam'da var oldukları zaman o dönemleri hatırla, o ünlüleri.
Evet.
İzmir Fuarı diye bir şey vardı o zaman, çok ciddiydi. Ve herkese teklif giderdi. Derlerdi ki senden az solist olur, senden az solist olur. Herkesi denediler. Yani Türkan Şoray da denendi bildiğim kadarıyla, belki Hülya Avşar, Filiz Akın falan. Hepsi denedi bunu.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Şarkı.
Çünkü insanlar o Yeşilçam'da sadece beyaz perdede görüyorlardı, düşün. O zaman televizyon falan gibi bir şey de yoktu. Çok az evde vardı televizyon ve siyah beyazdı o dönemler. Yani misafirliğe gidildiği zaman televizyon görülebiliyordu.
Anladım.
Herkes yoktu.
Evet.
Onun için o, o Yeşilçam'daki insanları görebileceğin tek şey işte sahneydi.
Sahneydi.
Denendi. Şimdi o aslında karakteri bana göre devam ettiriyor. Çünkü ben onu bir anti kahraman olarak görüyorum sosyal medyada çektiği videolarla. Burada da aslında bu imaj devam ettiriliyor. Şarkıcılığından çok bu atarlı, giderli veya huysuz tavrı herhalde kadınları çok cezbediyor. Bayağı eğleniyorlar yani. Çok ciddiye alınmıyor yani adam.
Eğleniyorlar.
Hani sinirlendiği zaman.
Evet, siz alın.
Sen sinirlen biz eğlenelim oluyor yani.
<laughs>
<laughs> Evet. Çok ciddiye alınmıyor.
Ya e, herkes mutluysa ne güzel.
Peki o mutlu mu? Çünkü storiesinde bir video paylaşmış.
Cevap vermiş.
Cevap vermiş, izleyelim lütfen.
Ay bir laf duydum, olay, olay, olay. En büyük intikam başarıdır. Okey. Ben de çok başarılıyım. O yüzden hepiniz, o beni çekemeyenler, hepiniz tek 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 saygı duyacaksınız. Duymazsınız da je m'en fous. Je m'en fous. Okey.
Okay, oui, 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 oui. Fransızca konuştu. Ben de bilmiyordum, sağ olsun Dilşan söyledi. Dedi ki umurumda değilsiniz. Aslında son cümle Fransızca, Türkçe meali umurumda değilsiniz.
Şevval Şahin de so what diyor.
Ha, so what?
So what?
Çok da fifi gibi <laughs> kelimelerle.
Yani so what? Yani evet işte bu özgüveni onu bugün kadınlarla buluşturuyor ve kadınlar onu her zaman desteklemeye devam edecek. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Kimseye bir şey olmuyor biliyor musun?
Gülbergen'in lafı mı bu?
Kimseye bir şey olmuyor.
Hatırlar mısın? Öyle bir lafı vardır.
Hatırlamaz mıyım? Çok kullandım ben. Bana hiçbir şey olmaz.
Tamam.
Kendinizi yormayın diye.
Biraz daha aç kimseye bir şey olmuyor bunun üzerinden.
Yani ona da hiçbir şey olmaz. Kimseye bir şey olmaz.
Öyle seviliyor çünkü.
Ya kimseye bir kere tanındın mı? Bitti.
Yok be, ben o kadar düşünmüyorum yani.
İnan öyle. Sosyal medya öyle.
Herkesin bir kredibilitesi vardır diye düşünüyorum.
Ben ünlü, ünlüler için konuşmuyorum. Şimdi sosyal medya nasıl bir şey biliyor musun? Biz burada yönetmeniz, biz burada oyuncuyuz, biz burada editörüz, biz burada her şeyiz. Her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. O da öyle.
Hı hı.
Yazıyoruz, oynuyoruz, çiziyoruz, biçiyoruz. Ama televizyon dünyası daha farklı ya.
Hı hı.
Onlara bir misyon veriliyor, sen o karakteri oynuyorsun. Sana her şey hazır geliyor ya. O yüzden biri biter, biri başlar bizde.
Hı hı.
Biri biter, biri başlar.
Tamam.
O biter, hemen devreye biri girer. O yüzden sosyal medya fenomenlerine hiçbir şey olmuyor. Ha sen kendin aradan artık yani ben artık bir iş yapmak istemiyorum. Kendi yağımda kavrulmak istiyorum. Yatırımımı da yaptım. Bu da bana yeter. Hadi bana eyvallah dersen tamam o ayrı. Ama hiçbir şey olmaz. Ne Murat Övüç'e ne de diğerlerine.
Ben çok katılmıyorum ya. Yani e, benim çok e, hepimizin bildiği büyük duayenler vardı zamanında. Hani ismini zikretmeyelim belki ama öyle bir gaf yapıyorlar ki bırak medyadan silinmeyi, ülkeden siliniyorlar. Yani sınır dışına çıkmak zorunda bırakılıyorlar. Tabii ki o gafın hiçbir zaman arkasında değiliz ama herkesin bir kredibilitesi olduğunu düşünüyorum yani.
Mesela katılıyorum.
Yani saygı sınırlarını aştığın zaman Türk halkı da cezanı verir. Murat üzerinden söylemiyorum bunu.
Veriyor.
Yani Murat'ı zaten böyle sevdiler. Bu tatlı sert tavırlarını.
Murat'ı böyle kabul ettiler. Mesela Kerimcan'ın bir uçak olayı olmuştu.
Hatırlat lütfen. Hangi Kerimcan?
Ee, Kerimcan Durmaz e, uçaktayken e, yanlışlıkla yani isteyerek yaptığı bir durum değil, kendim de onunla konuştum.
Tamam.
Organını arkadaşlar atacağına sosyal medyaya attı.
Hatırladım. Bu haberi hatırladım.
Oturduğu siteden taşınmak zorunda kaldı. Komşuları istemedi.
Bir insan organını niye arkadaşlarına atar? Hani sosyal medyaya gitmeyi boş verdi.
Eğleniyorlar.
Neden yapar bunu ya?
Onlar öyle eğleniyorlar.
Hangi organını diye sormuyorum.
Yok artık.
Anladım ama anladım yani. Neden bunu yapar abi?
Ama ne oldu? Bir sene sonra şarkısını çıkardı. Trendlerde bir numaraydı. Kerimcan bayılıyoruz sana dediler.
Dediğim gibi başta çizdiği imajla belki örtüştüğü için bir yere kadar tolere ediliyor olabilir ama sonuçta
Bir de biz Türk halkı olarak yufka yürekli izleyeceğiz. Özür dile, özür dileyince her, herkes affediyoruz.
acıdık mı?
Ben de affediyorum. Biri bana gelsin.
Ne dediğine bağlı, ne söylediğine bağlı, ne yaptığına bağlı.
E, e, gruba atacaktım, yakın arkadaşlar atacaktım. Sosyal medya attım. üç saniye sonra sildim zaten. Kasıtlı yaptığım bir şey değil dedi zaten. Ne diyecek millet?
Dememiş herhalde anladığım kadarıyla bir sene sonra da şarkısını çıkarttığına göre.
E, de, demediler. E, tabii.
Peki Murat Övüç böyle. <clears throat> Burada ben Murat Övüç'ü bilmiyorum, şahsi fikrim tabii. Bu programda görmek ve birlikte eğlenmek isterim. Geçti mi?
Ben de isterim. Ben de isterim burada olup bir magazin yorumlasın. Bizim ne isterim bu arada.
İsterim vallahi, eğleniriz gibi geliyor bana. Murat Övüç'ün storiesindeki cevabı sana geçti mi?
Geçti Murat Övüç bu.
Bana da geçti. Şaşırmadık yani.
Şaşırmadık.
Şaşırmadık. Çok da böyle atar yapmamış zaten diye tahmin ediyorum.